Seyran, Ferit'le Suna arasındaki bu durumu ne zaman öğrenecek bilmiyorum ama bana göre hiç öğrenmeyebilir. Yani Ferit'le Suna arasında yaşanan bu durum Ferit-Seyran ilişkisi için değil, başka karakterleri işin içine alacak bir kaos yaratılmak için de yazılmış olabilir. Şu anda Suna'nın hal ve hareketleri pek normal değil. Bundan sonraki süreçte de pek normal olacağını düşünmüyorum. Muhtemelen belli bir süre Suna travmadan travmaya koşacak ve bu travmaların sonucunda da muhtemelen birinin başına bir bela açacak. Burada görünen ilk önce işte Esme veya Esme'nin karnındaki bebek, yani annesi veya kardeşi, ikisinden birinin bir sebebi olacakmış gibi duruyor Suna. Ama diğer yandan Abidin'in başına bir iş de açabilir Suna. Bana göre Suna'nın kafasında Abidin bitti ama Abidin'in kafasında bana göre Suna bitmedi. Her ne kadar şu anda böyle hani rest çekmiş gibi gözükse de Abidin yarın bir gün bundan çok kolay bir şekilde vazgeçebilir. Yani çok böyle hani sert sağlam bir karakter değil Abidin. Yani her zaman çok kolay bir şekilde herkese inanabiliyor. Çok kolay yönlendirilebiliyor. Hatta kendisi bile kendisini çok kolay bir şekilde yönlendirebiliyor. Yarın bir gün Abidin Suna ile alakalı bir durumdan dolayı kardeşiyle veya annesiyle ters düşüp ortada da kalabilir. Bir de burada şöyle bir durum var göz ardı edilen. Biliyorsunuz Ayşen bazı şeyleri duymuştu. Bunları ben açıkçası Seyran'a söyleyeceğini düşünmüyorum Ayşe'nin. Çünkü Seyran Ayşe'ye inanmaz. Yani her ne kadar belki aklına bir kurt düşecek olsa da aslında Seyran'ın burada belki de hani Suna'ya iftira attığını düşünür. Çünkü zamanında işte Abidin'i onun elinden aldığı için vesaire. Bunu açıkçası Abidin'e söylese de ben çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Yani Abidin de burada bana göre hani Suna mı Ayşen mi desek yine de Suna'ya inanır. Bu olayın elinde patlamaması için Ayşen bir şekilde Suna'ya şantaj yapabilir diye düşünüyorum, bunu duyduğunu göstererek. En azından bir şekilde belki Suna'dan intikam almaya çalışır kendince Ayşen. Ve böyle bir durumun içerisinde belki Suna'nın travmaları daha da yükselirse belki de Suna burada annesinin, kardeşinin, Abidin'in değil de Ayşe'nin sebebi olabilir. Yani biz Suna'yı belki de Ayşe'nin katili olarak da görebiliriz bu dizinin içerisinde diye düşünüyorum. Yani her zaman her hikaye tamamlanacak diye bir şey yok. Dizinin içerisinde zaten biz sürekli olarak yarım hikayelere alıştık. Böyle bir durum yaşandı. Ferit'le Suna arasında her ne kadar ne boyutta olduğunu bilmesek de belki bunu da o anlamda yarıda bırakacaklar. Ama tamamlanacağı nokta Suna'nın yaratacağı başka bir kaos olabilir diye düşünüyorum.